Ki bir tiyatro oyununa gittik. Şimdi bu tiyatronun da o zaman bizim ahlaki ve dini formlarımıza uymuş olması zorunluluğu, böyle bir gereklilik de ortaya çıkmış olmuyor.
Tamam. Yok, hayır, ben onu söylemiyorum.
Yani mesela bir, e, geçtiğimiz senelerde böyle bir şey yaşandı şehir tiyatrolarında.
Evet.
Bir oyuna bir yazarımız gitti ve oyunda bir müstehcen söz bulundu ve oyun e, gösterimden kaldırıldı.
Evet.
Yani e, kaldırıldı.
Hı
Şimdi bu da bana, ben oyunu izlemedim bilmiyorum ama şimdi mantık olarak baktığınızda işte siz diyelim ki bir yetkilisiniz. Gidiyorsunuz, bir şey hoşunuza gitmedi. Yani denetim kurulu gibi. E, bu o zaman çok kişiselleşmiyor mu? O zaman bir şekilde baltalanmış da olmuyor mu?
hı.
Yani hoşunuza gitmemiş olabilir.
Tabii.
Siz özel hayatınızda o cümleyi kullanmayabilirsiniz ama her şeye de müdahale etmek çok doğru değil bence.
Tabii. Tabii. Hı hı.
Yani sizin dediğiniz İsa filmi, Allah, yani biz de şimdi kendi peygamberimizle ilgili böyle bir
Sansür.
İsa da bizim peygamberimiz.
şey yapılsa hepimiz toplum olarak karşı çıkarız ama siz gidip bir tiyatro oyunundaki bir sözden dolayı da o kadar emek verilmiş orada, onu orada e, kaldırmak veya kaldırılmasını sağlamak da çok doğru olmasa gerek diye düşünüyorum.
Biz de karşı çıkıyoruz ona. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda bir düşüncemi arz edebilir miyim?
Yani herkes her şey, herke, her şey herkesin hoşuna gidecek diye bir şey de yok yani.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun.
Şimdi hanımefendinin sorusu gerçekten önemli bir soru ve basında da sürekli gündeme geliyor. Ee, bundan birkaç yıl önce e, bir oyuna gittik karşıda ve yanımda da e, birçok yazar, gazeteci arkadaşımız vardı.
Hı hı.
Hatta şehir tiyatrolarının yöneticilerinden bir iki arkadaş da vardı. Gençlerin hazırladığı bir oyun. Açık söyleyeyim, yani yüzümüz kızararak seyrettik. Baştan sona küfür, argo. Ve bu devletin imkanlarıyla, şehir tiyatrolarıyla o imkanlar sağlanıyor. Peki bu bir özgürlük müdür? Hayır. Özel tiyatrolar var. Bence o tür oyunları, bir şey söyleyeceğim hanımefendi.
Ama ben onu kastetmedim. Ben o sizin
Bence o tür oyunları özel tiyatrolar yapsın, yapıyor zaten. Ama devlet tiyatrolarında ve şehir tiyatrolarında eğer vatandaşların vergisiyle o paralar toplanıyorsa e, bu kadar da böyle argo, müstehcen, baştan sona küfürler olmamalı. Çünkü oraya vatandaşlar gidiyor. Dediğim gibi hakikaten yani utançla seyrettik.
Yansıtma biçimi önemli.
Yani biraz da buna dikkat etmek lazım. Evet, özgürlük olmalı ama devlet imkanlarıyla da sanatçılar her şeyi söylemem. Bakın bir örnek daha vereyim. Yazar okul buluşması. Milli Eğitim bence tarihinin en önemli hizmetini yaptığı bir rönesanstır, bir reformdur adeta ve yazarları okullara taşıdılar. Daha önce yasaktı biliyorsunuz. İsim vermeyeceğim. Bir ilçe Milli Eğitim Müdürü'yle görüştüm. Dedi ki, efendim dedi o kadar zor durumda kaldık ki geçen sene. Hayrola dedim, ne, neden? Bir yazar tavsiye edilmişti dedi. İki, iki romanı var. Geldi o romanları okudu.
Dehşet içinde kaldık. O iki romanda da ensest ilişkiler var. Yani baba ve kızın arasındaki cinsi münasebet. Peki ben bu kitapları ben nasıl okutayım çocuklara? Veliler gelip okulu basar, isyan çıkar. Yani biraz da toplumun bazı böyle kırmızı çizgileri var. Onları da fazla zorlamamak lazım diye düşünüyorum.
Şimdi Adnan Bey, siz benim söylediğim şeyi herhalde tam ya ben anlatamadım.
Anladım, anladım. Ben izah edeyim.
Yani ben onu kastetmedim.
Yani evet.
Tabii ki sizinle aynı
Yok, o değil, o değil.
Yok.
fikirdeyim.
Tamam, eyvallah.
Yani o tip bir şeye ben de kendi çocuğumu da göndermem, izlemem de.
Hayır. Yani küçük bir noktayı diyorsunuz. Sanatla, sanatla yani bu iç argonu ya da sokak sanatının ayrımının yapılması gerekir.
Evet.
Evet. Bilal Bey'e söz vereceğim. Bir dakika. Sonra oradan bir el kalktı. Size vereceğim. İki.
Ben şeyi özür dilerim.
Sor.
Evet.
Evet, size vereceğim. Bilal Bey. Size alalım.
Arkadaşlar
Evet. Tamam. O zaman üçüncü siz. Bir, iki, üç. Saat yedi buçuk, bilginiz olsun.
İşte böyle denk getirip isyan ettiriyorlar.
Uzatmalara oynuyoruz.
Uzatma.
Uzatmalara oynuyoruz. Çayın altı kapandı, haberiniz olsun.
Ama ama çok güzel gidiyor ya. Çok, ya bir beyin fırtınası esiyor burada ben.
Benim için mahsur yok bak ben. Benim için Mehmet Emin Bey şeyi yok.
Değil mi?
Tabii moderatöre saygım var.
Gayet güzel yani.
Eyvallah.
Ya moderatör kelimesine karşıyım.
Peki.
Moderatör karşıyım.
İdare edelim.
Karşıyım.
Ne
Tamam.
Bunun
diyeceğiz?
Tabii.
Yönetici.
Türkçesi yok mu bunun Türkçesi?
Oturun başkanım.
Ha, Türkçe o
Yönet.
Tabii tabii doğru, öz
kadar fakir bir lisan mı?
Oturun başkanım.
Türkçe olması lazım. Doğru söylüyor.
E, İsrafil Bey takdimci diyoruz. Afişte moderatör değil takdimci.
Moderatör çıktı bir de şimdi başında.
Allah razı olsun. Ben de o
Evet.
Tamam.
Bilal Bey'i
hassasiyetim var.
Ya Müslümanlık
dinliyoruz.
Dilim sürçtü.
taslayan
Tamam.
Dilim sürçtü.
televizyonlar ne?
Tamam.
Müslümanlık taslayan televizyonlar bile moderatör diyor ya.
Peki. Tamam.
O da var.
Evet, evet.
Evet.
Allah razı olsun.
Doktor Bilal Bey buyurun.
Şimdi şöyle düşünüyorum.
Önceden
Ee, bu iş adamı, e, iş dünyası, kültür, sanat diye böyle bir ayrım e, ortaya çıkıyor ya.
Dinleyelim arkadaşlar, bir soru var. Güzel.
Bu konuşmalardan genel anladığım şey bu. Acaba diyorum e, iş dünyasında o tezgahtan yetişmiş veya işte anneden babadan bunu almış e, bir şekilde e, iş dünyasında e, aktif ticarette bulunan bir insan kültürle, sanatla yoğruldu. Kültürden yetişti geldi zaten ama acaba sanat boyutunda gerçekten o ilk başta konuştuğumuz tanımadığı şeyden korktuğu için ya da acaba ben bunu yapamam diye kendinden ayrımlaştırdığı ya da ötekileştirdiği için mi böyle bir bakışı var? Aslında biz e, bir iş adamını ya da e, bu yönetim kadrosunda bulunan bir bireyi bu aktif sanatın içerisine acaba ya siz de bunu yapabilirsiniz diye bir e, organizasyonla, bir faaliyetle çekmeye çalışsak mesela, ya siz acaba hiç Ebru'yu denediniz mi? Onlara yönelik bir şey yapılsa aktif orada görsek mesela. Böyle belki sanatı tanıması mümkün olmaz mı?
Çocukları götürdüğümüz gibi onları da.
Ya da onun çocuklarını götürsek ya da böyle bir organizasyon yapılsa işte yerel, genel yönetimler tarafından.
Eyvallah.
Dense ki ailenizden eşiniz de gelsin, siz de gelin. Aktif bir Ebru yapın ya da işte hat sanatının e, bileşenlerini siz de görün.
Bu tam MÜSİAD'ın işi işte.
Yani bu tarz bir şey bir aktif e, sanatın içerisine dahil edilmiyor. O zaman zaten sizin söylediğiniz hani e, sanatçının İş adamının kapısına gidip onurunu kırıp da e, böyle bir sponsorluk talep etmesinin daha da ötesinde bir adım daha geçmiş olacak. O sanat ortamını aslında gerçekten yaşamış olacak. Yani bu noktada bir e, organizasyon, bir faaliyet yapılabilir mi? Ya da bunun için bir proje geliştirilebilir mi?
Evet, beyefendiye verelim. Buyurun. Söz.
Ben hanımefendiye cevap verecektim. Mikrofona gerek yok.
Tamam. Kısaca.
Tiyatro personeli olarak e, efendim e, Halil Fıratlı emirle hiçbir oyun
Ya, yaraya parmak.
Mikrofon.
kaldırılmadı. Onu söylemek istiyorum.
Hayır, biz öyle
Tamam.
Yani orada küçük bir idareci olarak
okuduk da basından.
Hı.
halktan gelen tepkiler, başkanımızın söylediği doğrudur. Benim yakinen bildiğim birkaç oyun var kaldırılan. Tabii yine de repertuar kurulunda da görüşülü böyle kaldırılıyor. Yani yoksa işte başkan emretti falan emretti öyle bir şey yok.
Yok yok, öyle emrivaki değil. Ben de repertuar kurulunda bulunmuş bir kişiyim yani.
Veliler dedi ki bizim çocuklarımıza bu oyun, hatta onu get o çocukları getiren öğretmeni de kınadılar. Milli Eğitim'e de şikayetler gitmiş.
Tabii.
Birkaç tane oyun, isim vermeme gerek yok.
Yani basına da tam inanmamak lazım.
Yani sizin yani
Bazen basın gerçekleri...
Öyle olabilir de yansıtıldığı
Eyvallah.
dışarıdan yansıdığı gibi değil
şekliyle ben konuştum.
Doğru, haklısınız.
efendim, yani şey
Yani
yirmi üç yıl gazetecilikle ilgili olarak
Anlaşıldı. Teşekkür ediyorum. Evet.
halkın talebi üzerine kaldırıldı.
gerçekten basına da şey yapmamak.
ama
Teşekkür ediyoruz. Bu arkadaşımıza verelim hemen.
Şimdi buyurun.
Erol Bey, son söz sende. Son söz. Bitti. Velet Ali.
En son söz bende.
Evet, aynen.
O ayrı.
Erol Bey.
Evet.
Hadi uzun.
İsim soyad.
Mustafa Sercan Şen, Cümleten hayırlı Mustafa Sercan Şen.
Mustafa.
Biraz rahatsızım boğazımdan, o yüzden sesim çıkmıyor.
Tamam. Geçmiş olsun.
Yoksa mikrofona gerek yok hamdolsun.
Eyvallah. Buyurun.
E, cümleten hayırlı akşamlar.
Hayırlı
E, İnşallah şeref verdiniz. E, bir tespitim var. Geçmişten bugüne baktığımız zaman Kültür Bakanlıkları genelde buna e, rahmetli Özal'dan işte kısmen e, İsmail Kahraman'ı e, ayırırsak genelde sol tandanslı kişilerde olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde sol e, bürokrat, bürokratların da aynı şekilde olduğunu görüyoruz. Bununla beraber de bizim entelektüel birikimimizin özellikle bu iki bin ikide e, beklenmedik şekilde bir iktidara gelinmesiyle beraber hani bizim mahallenin insanlarının bürokrasiye ve siyasete kaydığını düşünüyorum kendi adıma. Bilmiyorum katılıp katılmadığınızı. Bunu bir e, önce söylemek isterim. İkincisi, bunların pazarlamasından söz ediyoruz hep hani yaptığımız işlerin. Ben de nacizane bir halkla ilişkilerciyim. yirmi altı yaşındayım ama e, şunu görüyorum. Bizim sektörümüzde de, reklam sektöründe, halkla ilişkiler sektöründe derneğinden, hani tabela dernekleri, işte yemek verilsin, fotoğraf çekilsin olanı kastetmiyorum. Çalışan tırnak içinde derneklerinden ajanslarına kadar, gerçek manada profesyonel bu işi yapanlara kadar gene bizden insanlar yok. Ben yirmi altı yaşında bir genç olarak bakıyorum. Ben iletişim fakültesine gittiğim zaman da gördüm. Biz yapsak da zaten yapınımız yok. Biz Kilitli Dartbolcu'yu çektik zamanında, Özal zamanında bir olaylar oldu. O günden bugüne zaten sinemacı yetişmedi. Halk ilişkilerci, reklamcı yetişmedi. Yapamıyoruz. Zaten yapsak bile satamayacağız. İlla ki bir güçlerin elinde olacak. Burada ben bir genç olarak şunu sormak isterim. Benim önüm bu konuda nasıl açılır?
Çok güzel.
Benim önüm, ben bir genç olarak, İslami hassasiyetleri olarak, muhafazakar milliyetçi bir genç olarak
Hı hı.
Yapıt çıkarabilirim. Belki kendime göre, kendi bakış açıma göre kültür ya da sanat alanında bir şeyler yapmak isterim ama bunun önünün açık olarak nasıl yapabilirim?
Güzel.
Bunu görmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Erol Bey'den son soruyu alalım. Kapatıyoruz. Son söz şey sizde, kapanış sizde. Evet. Üç soru var İsrafil abi.
Efendim, e,
Bilal Bey, Mustafa Bey'den. Erol Bey. Buyurun.
çok kısa iki fotoğraf göstereceğim üzerinden şey. E, şimdi bizim kilimlerimiz var biliyorsunuz. Kilim.
Evet.
Yani kendi tam has kendi şeyimiz, kültürümüz.
Afyon kilimi, Aksaray, Nevşehir.
Evet. E, bir Torosların tepesinde, yaylasında kilim dokuyan bir yörük kızı
Hı hı.
e, koyunları kendi kırpar, onları yıkar, temizler. Dağlardan topladığı otlarla renklendirir, boyar. Ondan sonra işte ninesinden, annesinden öğrendiği tekniklerle kilimi dokur.
Eyvallah.
Başka ne okul görmüştür, ne gazete okumuştur, ne kitap, şu bu falan hiçbir şey.
Gönlüyle yapar.
Fakat bu kızın dokuduğu kilim Fransa'da müzede Kandinsky'nin tablosuyla şu anda yan yana asılı.
İşte bu alkışlanır. Olmalı.
Şimdi e, bizim bizim e, iş adamlarımız
Sanat.
Heh.
o yörük kızının kilimini Kandinsky'nin tablosuyla yan yana asan Fransız kadar bizim kilimimizden haz almaya, zevk almaya, onun
Değil.
Ne zaman
derinliklerine, o, ki, o kilimin mesajına, o kızın duygusuna, o kültürün akışına vakıf olup da o inceliği, o zevki tatmaya, almaya başladığı zaman en az o Fransız kadar bu
Bravo.
O zaman.
işler çözülür.
Eyvallah.
İkinci fotoğraf, bin dokuz yüz kırklı yıllarda ellilerde falan e, halk e, kültürü falan diye büyük şeylere girişildi. Bak böyle bir şey yapamıyorlar. E, Bir tane yurt dışından bir halk e, şey getirdiler, uzman getirdiler. Hatta onun iki bin onda şeyi de yapıldı hocam, ismi aklıma gelmedi. Bir, e, bu adam geldi, hem aynı zamanda müzik, büyük bir müzisyen ve e, aynı zamanda da halk e, kültürü uzmanı biri.
Otur.
Macar kendisi. E, evet evet.
Cumhurbaşkanı katıldığı bir
E, şimdi bu adam geldi, bizimkileri bir dinledi, yaptıklarına etti, baktı falan. Bu sizin müziğiniz değil dedi.
Ve bu adam aradı, aradı, taradı, dinledi bütün türküleri, şunu bunu. Gitti Toroslar'da yaptı müzik kaydını. Oradaki işte Karacaoğlanların damarından gelen ama diğer kültürlerle de hiç etkilenmemiş, yani orijinal kalmış. O orijinal bir şey arıyor. Ee, sonra Amerika'ya gitti falan. Adnan Saygunlar falan ondan çok şey öğrendi e, falan. Yani şunu demek istiyorum. Bizim iş adamlarımız e, bu öyle üç beş şeyle olacak bir şey değil. Yani ta lise yıllarından falan başlayarak, okuyarak kendi kültürünü, yani kültürle de sadece kendi kültürü değil, bütün dünya kültürüyle de bir temas kurarak. Yani bir taraftan kasasını severken bir taraftan da kitabı sevecek. Yani en az kasası kadar kitabı da sevecek. Ee, iş adamları o derinliği kazanırsa bu iş çözülür.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim. Evet, şu anda iki sorumuz var. İki sorunun cevabını aldıktan sonra hasbihal başlıyor. Yani kapatıyorum resmi oturumu, ben gidiyorum. Hasbihal devam ediyor. Tamam mı Mehmet abi?
Evet.
Evet, iki sorumuz var. Bilal Bey ve Mustafa kardeşimizin iki soruları.
Şimdi e, Bilal Hocam güzel söyledi. Yani iş adamlarının da kültür sanat eğitiminden geçmesi. Aslında hani hayat boyu öğrenme diye bir <laughs> şeyden, kavramdan söz ediyoruz hocam. E, hayatımız niye birazcık kuru? Genel anlamda söylüyorum. E, sanatla ilgilenmediğimizden kaynaklanıyor. Açıkçası bana kimse sanatla ilgilen demedi yani. Evde de demedi, sokaktan da denmedi. Yani bir müzikle ilgilen denmedi, sinemayla ilgilen denmedi, resim yap diyen kimse olmadı. Ben onu şey yap, e, suçlamıyorum büyüklerim ama e, bunun acısını hissediyorum.
Ama bunun acısını şu an duyuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Çünkü belirli bir yaşta çocuklarımıza müzikle ilgilenin, sanatla ilgilenin, hatta biz sinemayla falan ilgilendiğimiz zaman başka şeyler de dendi. Bu adam yoldan çıktı yani. Ben İmam Hatipliydim. <laughs> Dinden çıktı diyenler de oldu. <laughs> Yani tehlikeli bir alana girmiştik.
Ve imam oldunuz. Evet.
Hala o <laughs> şeyde de devam ediyoruz yani. Onun için söylüyorum. Yani bir de hani geçmişe baktığımız zaman işte Fatih'in mahlası var değil mi hocam? Neydi o?
Avni, Avni.
Avni.
Avni. Üçüncü Selim beste yapıyor. Bir işte şey Abdülhamit Han e, bir şeyle ilgili, marangozlukla ilgileniyor.
Maran, ince marangoz, ince marangoz.
Ne oluyor? O devlet yönetimine de o estetik, o sanat, o güzel bakış yansıyor. E şimdi biz kendimizi şöyle bir hani fotoğrafa koyalım. Hem kendimizi hem toplumumuzun önündekilerini. Yani niye, niye bu kadar e, yoksul ve e, kuru duruyoruz? Birbirimizi böyle gelecek bir atmosferdeyiz. O şeyden, biraz da bu sanattan uzak durmamızdan kaynaklanan bir şey.
Sanatsızlıkta.
Uzaktan başka şey.
Öğretim açısından da yani yitik malımız bunlar.
Hani neresinden başlarsak, neresinden bir besmele çekersek çekelim. Aslında yaşı da yok.
Evet.
Öyle değil mi yani? Bir Müslüman için beşikten mezara kadar ilim öğrenmek farz değil mi? Bunu biz söylüyoruz. Ama abi ben defteri kapattım diyor herhalde. Hakkını helal et artık bu saatten sonra ben ne işim var bu işlerle? İlla da hani hat, ebru, sanat yaparak cennete gideceğiz diye bir şey yok. Allah-u Teala da bizden <laughs> ebru hat yapmamızı istemiyor. İyi fotoğraf çekebiliriz yani.
Evet.
Neyi güzel yapıyoruz?
Yani onu güzel yapmak da iyi yaptığımız zaman o da sevaphanemize yazılır diye düşünüyorum.
Tefekküre sevk ediyoruz. İyi fotoğraf.
Evet yani hayır onu söylemek istiyorum. Yani illa da sanatı da böyle dini sanat gibi filan ne demekse onu bilmiyorum. Oralara filan indirgemeyelim. Yani
Hocam ruhumuzda incelik kalmamış gibi bir şey çıkıyor buradan aslında.
<laughs> vallahi işte yok o kadar haksızlık etmeyelim kendimize ama bunlar bir durumdu.
Yok yok, o kadar karamsar olmayalım. Evet.
Biraz belki abartıyoruz. Tabii ki güzel insanlar var, iyi sanatçılar var, güzel müminler var, güzel estetikle uğraşan insanlar var. Allah razı olsun onların yüzü suyu hürmetine çok iyi durumdayız. Ben çok tarih bilmem ama yaşadığımız günlerin çok iyi günler olduğuna inanıyorum. Çok güzel nimetlerle donatılmışız. Allah-u Teala bize bin bir çeşit nimet vermiş. Şimdi korkum şu, ya bu kadar nimet verdim niye yapmadın kardeşim, ondan sonra olacağız diye korkuyorum ya. Yani